Evet arkadaşlar, <clears throat> Cilolu Pet'ten sipariş ettiğimiz Artemia çıkartma setimiz elimize ulaşmış durumda. Şu anda kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar gerçekten güzel bir kutuyu bantlamışlar. Gayet de güzel, hoş, şeffaf, içi görünebilir şekilde. Bıçak kesmiyor. <laughs> Gerçekten de sağlam ambalajlamışlar ya. Bunu atalım aşağı. Ve üstüne ikinci şeyi de takmışlar. Arkadaşlar ne kadar çok ambalaj yapmışsınız. Evet, Artemia çıkartma setimiz ve yüz gram Artemia sipariş vermiştik. Bakalım Ekmen Artemia'mız nasıl? Evet, Artemia'mız burada. Bunlar da Artemia çıkartma setimiz. Gerçekten gayet de umduğumdan daha güzel çıktı. İkinci Artemia setimizi açalım bakalım, herhangi bir sıkıntısı falan var mı? Ama gerçekten de gayet de hoş. Beğendim. İnternette baktığım zaman gayet de küçük gözüküyordu ama şöyle baktığım zaman akvaryumun neredeyse dörtte birini alacak şekilde kaplıyor. Neyse artık başta birinciyi halledelim, ondan sonra ikinciye geçeriz arkadaşlar. Kapatabilirsiniz.